Allah.
Keep clear of the gas. Get to the safe zone. Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
El vurma, el vurma, el vurma yaralıyam. Yalanım hilafım ya.
Eliminate all targets in the A O. Supply box U A V is on the way.
Ne?
Your squad mate is marked as most wanted target. Kill enemies and secure supply caches to help remove the bounty on their head.
Aha. Oo. Aldım onu, aldım onu, bir can. Ya.
Ya.
otuz tane mermi harcadım ben ona.
Havadaki bir tane kuş vardı, yok oldu.
Ben koydum.
Amına göre bitti lan hemen.
You kept your squad mate in one piece. Contract complete.
O
Bıraktım, bıraktım, bıraktım.
Ha? Ne denedi?
Hostile U A V in the area.
Biri bir şeyler denedi.
You've got a loadout drop inbound.
Sıkmaya devam edeceğim.
Aa. Lan!
Plate'im yok ya. Var mı plate atabilecek bir baba yiğit?
attım o. İki tane varmış, bende de attım onları.
Eyvallah.
Ne yapıyorsunuz da buradan mal gibi yapmışsınız?
O, o çatıda lan. Oğlum ben niye aşağı düştüm amına koyayım? Görünmez duvar var. O ne?
Aha, sniper atıyordu adam şuradan bir yerden.
Sniper sağda. Al. Onu vurmaya gidelim.
Uçmaya geliyorum.
Ha, itfaiye indi, itfaiye çatısı.
Ona
Gördüm. Umarım pik atar. Onu istiyorum.
Your squad made it to the safe zone.
ay
You've got gas moving in.
Lan oldu.
Hı, bir tane mermi atmaz.
Şurada Gung Ho var. İsteyen alsın, çok bozuk ve çok güçlü bir şey. Perk. Pişman
Alacağım onu.
alırım.
olmazsınız yani. O mesafeyi kat ettiğiniz.
Abi sniper oynuyorum. Bırak onu ben alayım. Bırak onu ben alayım.
Abi var ya, crossbow'da falan çok işe yarıyor.
Al.
Harbiden bozuk gibi bir şey
Ne
Bence en en
yani.
işe yarıyor tam olarak?
küçümsenen şey.
Mermi değiştirme sleight of hand var ya o.
Beni aydınlatır mısın?
Ben başta onu kullanıyordum bu arada.
Sleight of Hand gibi hissettiriyor. Aslında olayı şey. Tak sprint atarken reload atabiliyorsun ya da şey kullanabiliyorsun, bomba bomba falan.
Enemy SAM turret active.
Yavaşlamıyor hiç karakter.
Hatta daha hızlanıyormuş gibi hissettiriyor böyle.
Oğlum arkada adamlar var lan, ben arkaya bir gideyim bakayım da. Orada bir öleyim, geliyorum geri yanınıza.
Hangi arkada?
Abi ben yattım, iyi oyunlar size.
Hadi iyi geceler abicim.
Ya Allah.
Dikkat et kendine.
Eyvallah. Görüşürüz.
Alsana bounty kanka.
Alacağım abi de. Bulabilirsem.
Positive I D on the bounty targets. Hunt them down.
Bu ateş etti la.
Ama gerizekalı ölmeyin ya.
Ananı sikeyim.
Geliyorum burada.
O öyle bir koşu yok kanka.
Ya nasıl tutmaz ya?
Burada. Hadi abi. Nice.
All bounty targets are K I A. Well done.
Ben down dedin ya. Bir tane daha mı varmış orada amına koyayım?
Gördünüz diğer adam. Tamam, bir tane şu binada da diğer adam. Sarıda. Üst katta. Buradaydı lan.
Lan o cama sıktım ben, camdan nasıl sekti silahım?
Atlamış. Nereye attı lan bu? Buraya mı atlamış?
Hayır hayır, burada burada.
Sesi geliyor.
Ya amına kodum nerede ya? Manyak gibi adam arıyorum ya. Kill savaşı veriyoruz amına.
U A V'ye atacağım. Atamayacağım. Param yok.
Attım para.
Bastım. Parayı bıraktım.
Gerçi gerçek benim üzerinde şey var.
Bounty targets are up. Get up.
O ne lan? Havadalar mı bunlar abi?
Havada havada.
Havada havada.
Ha biri aşağıda dur. Şu aşağıdakini vurayım ben. Burada ghost var lan.
İple ip, zipleyecekler galiba.
İp, ipi yanına ip attı amına koyayım.
Burada aşağıda bir ghost vardı.
Aa o fuck.
Allah'ından bulsun.
Aynen koş kulağa hadi.
T A C I need eyes overhead. Friendly loadout drops on the way.
Mahalle gidiyorum abi.
Oo, önüm yanıyor amına koyayım.
Your squad mate took out the most wanted target.
Abi full dolu.
Contract complete. Reward is inbound. Enemy dropping into the A O.
Erzurum yaylasına
Safe zone relocated.
el vurma, el vurma, el vurma ya.
Ana avradını. Tamam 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 dur. Tamam dur.
Yusuf abi ne yapıyorsun safe dışında Yusuf abi? Geliyorum sana. Aa vallahi bayağı atmışlar Yusuf abi gelmiyor.
They've got a SAM turret online. Some of your squad is outside the safe zone. Primary objective complete. All targets eliminated.
Oğlum şok ne alaka ya?
Enemy U A V overhead.
Ya şok ne alaka bende ya? Adamın mosu bitti kalktı lan.
Anlamış abi.
TACOM, get a U A V in the air. Enemy soldier incoming. TACOM, I need eyes overhead. Squad mates in the gulag.
Oo buralar da bayağı kalabalık ha.
They'll fight for a chance to redeploy.
Ben şoku nereden aldım abi elektrik?
Ya dur be adam artık. Dur be adam.
Your squad mate
Ha bu adamlar
Bu adamlara crossbow nasıl oynayacaksın ki amına koyayım?
won the fight. They're redeploying now.
Çocuk sadece koşuyor.
Adam safe'in dışında la.
Kanka ben saçma sapan bir yere düştüm.
Ölecek yani ha. O adam ölecek yani.
Nerede lan bu adam?
Ya bir can ya. Of sen nereden çıktın ben amına koyayım?
Your squad mate's in the gulag. If they survive, they redeploy.
Loadout tarafında da adam var lan. Genco beni ta bu tarafa attı ya.
Ne yapacak bir şey yok. Kendim oynadım da adamlar ghostlarmış. Para kullandı.
Squad mate has been cleared for redeployment.
Bu adam tüm paraları toplamış da.
Erzurum yaylasıyam. Erzurum.
Bir advance yapın be.
Daha yeni geldim, loadout aldım ben.
Onun avlatlarını gel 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 buradalar gel.
Haydi. Abi çok şey tatmin edici bir şekilde verdi infoyu, gidiyorum.
Ya iki takım çünkü.
Gas is moving in. New safe zone located.
Sağa daha düşeceğim ben. Plate'im yok ama ha, haberin olsun. A'ya mı?
Aman avradını hiçbirini vuramıyorum ya.
Sağın alırsam. Plate'im var.
Precision airstrike standing by.
Ya amına koyayım, adam yok, çıldıracağım ya.
Abi yetmiş sekiz kişi var lobide. Nerede bu adamlar?
Neredeler amına?
Amına.
Duvar arkasında ama.
Advance basın diyorum ya. Siktimin şu advance'ini basın da biriniz.
Kanka bay yok, Yusuf abi buraya oynadı. Ben de geldim yardıma. Geliyorum Yusuf abi. Arabayı aldım. Zip buldum, atıyorum direkt gidiyorum.
Ya. Erken gelseydiniz belki kim çıkabilirdi. Bak öldürdüler.
Lan geldik. Adamlar zaten yemişti birbirini ya buraya yaklaşana kadar.
Your squad's in the safe zone. Gas is moving.
Allah'ın adını verdim, bir advance basın.
Yani o kötülüğü bana yapacağını zannettim kanka.
<laughs> Şey ya, bowla sık.
Advance'ı bassana.
Requesting recon above. Marshal requesting U A V tasking.
Ananı sikeyim.
Get a U A V on grid.
Oğlum çık.
Smoke attım. Oğlum tren de var ha, bu ne?
Üçler üçler.
Arkaya da var.
Tren kırık.
Siktir et. Tren kırık, siktir et. Oğlum öleceğim ya.
Ay amına koyayım, bunlar da öldü.
Down lan o adam. Aşağıdaki down. Amına koyayım, aşağıdaki crossbow'un şeyine öldü. Sonradan patlamasına.
Trene düşen birini aldım. Adamlar botlarmış ya.
Oğlum yine arkadan bir sürü adam gelecek ya.
Ödümüzü patlattılar ya.
Şu arkadan bayağı evet adam gelecek. Ben şu köprüden tutacağım hepsini.
Allah'ın botları.
Arabanın arkasına geçip.
Şunun üstüne durmak istiyorum.
Oy nasıl açıkta koşuyorlar var ya. Bir, iki.
Öldü. <laughs>
Hostiles have established a SAM turret.
Adam korktu lan.
Ben bunu gene yediler birbirlerini. Bir tane crossbow'la kill aldım.
Incoming fire. They almost had me visual on enemy.
Recon above.
Ha, solda adamlar var lan.
You're all my playthings.
Burada, burada bir mi var iki mi?
Gökyüzünden adamın üstüne düşünce.
İki var ya.
Enemies are dropping into the area.
Atlamayacağım.
Aha senin oğlum var ya.
Ay arkadan yiyorum. Araba bana mı basıyor?
İyi de başka yerde sniper mı atıyor sana?
Abim burada. Sana da adam iniyor.
Bir saniye.
Kırık o. Oğlum hepsine değdi, nasıl ölmez lan?
Not this time.
Gas is closing in. Get to the new safe zone.
Tam şurada. Sağdan çıkacak. Sağından sağından.
Oğlum siz sapık mısınız ya? Siktir git orospu çocuğu seni.
Oo.
Got an extra valuable opportunity here.
Bu da mı geçiriyor lan suyunu?
Don't miss your shot. You're being tracked by an enemy squad.
Kırdım onu, kırdım.
Allah Allah.
Evade and survive.
Oğlum salak mısın?
Put them to bed.
Abi zip alsana. Var mı burada zip?
Var mı ki zip daha?
Var. Bir tane daha.
Öteler. Adam çekti adam. Sollu gel. Biri şurada kapıda.
Be advised, you still have squad mates outside the safe zone.
Kırık. Bak. Atladı üstünden.
Enemy counter U A V.
Kırık o da.
Kanka ben niye bunları vuramıyorum ya?
Solid work evading the enemy. You're clear for now.
Nereye gittiler Genco? Vurdun mu? Arkanda arkanda Genco burada. Oo üç var burada.
Spotted enemy spring mine.
Oy! Al al al. Klip al, klip al, klip al.
Ya başka zaman sola kayarsın orada.
Ya yapma be. Amına koyayım yirmi beş yaptı ya. otuz vardı bu maç.
Alırız kanka.
Sikeyim ananı ya.
O.
Bendiler e, Genco.
Yiğit'te da var lan.
Benimkini salsana. Benimkini salsana. Ben onunla crossbow oynuyorum.
Abi tepeden sniper da atıyorlar o yüzden. Sağ altında. Bir canı var onun Yiğit'e.
Bir tutturamadım lan amına koyayım ya. Nereden oynuyorlar dedin?
Bizi loadout tarafından sniper atıyorlar. Loadout'a yakın taraftan. Solumuz abi.
Sollu da var.
Full takım burası. Down olmak üzere.
Sola bakıyorum ben.
Daha zor kaçtım kanka.
Sağımızda da var, sağımızda da var.
Abi solumdakine gidiyorum. Solumdakine gidiyorum. Durabilecek mi biraz?
Tamam git sen, ben
Nakını ver.
Bir down.
sağa tutuyorum.
Kanka bunlar bizi oynatmazlar buraya oynamazsak.
Bu solumda kimse yok. Devam ettim size doğru.
Ya kankam.
Nak nak o, nak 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 gel.
Teşekkür ederim.
An enemy.
Bitti bitti bunlar ya.
Teşekkür, Allah razı olsun.
Hmm.
Gas is inbound.
Bizim
Marking new safe zone. Gulag's closed until further notice.
I mean,
Aa buraya bunker attılar lan.
attım var bir tane.
Contract's worth more than usual, so get it done, soldier.
setting shock charge.
Onu bitirdim.
You've got a loadout drop inbound.
SWAT bir ekip. Robot mu vurdu?
Arkamızda da bunker varmış.
Robot mu vurdu?
Ananı sikeyim. Şunlar çok pis, pis vurdu benim ha.
O ne lan?
Enemy counter U A V inbound.
Bir cano. Yani down olmak üzere. Yarım mermi falan kaldı herif.
Only twenty-five left. Keep up the good work.
One enemy.
Soldakiler de atıyor.
Get a U A V on grid.
Spares me the cardio.
Hostile U A V in the area. Get to the safe zone. Gas is inbound.
Ananı sikeyim. Yardım yardım yardım.
Arkandayım. Çıkartma kafanı, bekle.
Gazına sokayım seni.
Biri sollu geçti. Birini ak üstte. Kaldırıyor. Kaldırdı.
Vurdunuz oraya.
Diğeri de kırık Ali. Sol arkanda.
Only five? Back to work. Get moving.
Oyun orası fena feci kalabalık ha.
otuz oldum.
Abi benim bende bir takım var.
<clears throat> Hile hile geliyorum hile.
Biri down. İki down.
Kırık o.
Enemy soldier incoming.
İnen.
Tamam.
Genco sen neyim var?
Oy! Vallahi yok ettim. İki down var orada. Üçüncüsünü az alıyordum yani.
Ya oğlum sen ya bana sıkacağına şu adamları sıksanıza ya.
E hadi arkada da varmış.
Down to you, soldier.
Ay.
Bring the win home.
Ha.
Arkada da varmış. Onu hiç görmedim.
Only ten left.
Hadi şimdi alır bizi ya.
Gazla kaldılar da. Kaldıramıyor. Aa kaldırdı lan.
Kaldırdılar ya. Kaldırdılar vallahi.
Gas is closing in. Relocating safe zone.
Abi senin sol çaprazında adamlar olması lazım. Evet gördüm.
Onların gelişine doğru bir gidelim ya.
Oraya indim ya Genco'yla.
Ben de gidiyorum abi.
Ben de indim ya o orospu çocuğu.
Hangarın oraya insene, hangarın oraya. Oraya, senin oraya değil Yiğit.
Gel gel şuraya gel şuraya.
Aa.
Sen oradan.
Ali abi dört kişi basıyor sana. dört.
Amına koyayım oyun.
Biri burada.
Ananı sikeyim oyun be.
Biri burada. Birisi de indi.
Çatıya indi biri.
Kodumun oyunu ya.
Head to the safe zone. Gas is closing in.
Takıldığım yere bak ya.
Yukarıdaki de down.
Ali abi. İki var altında.
Ananı cluster'a.
Enemy U A V is online.
Abi hadi.
Hayır. Abi cluster'a düştü.
Sen cluster'a mı? Allah cezanı verecek Yiğit o kanka. S M C'nin mermi yokmuş. Vuramadım o yüzden S M C ile ya. Çok botlar abi ya.
Your squad is barely up. Get this done on your own.
Last one standing.
Ananı sikeyim ya.
Bay kapalı kapalı. O baydan çekersin. Yılanla sağlı sağlı.
Erbay'dan aldı bizi ya. Aldı aldı. Hani bize kurtardı ya.
Tünelden tünelden. Hı. Tünelden tünelden. Onlar fight diyorlar.
You've got
Yılan.
Onlar her gece avlar.
gas inbound.
Ya sen nasıl bir kralsın ya?
Adamın ikinci kez bizi çevirişi ya.
Bir de Lodikek abi.
Bana yetiyor param bana da.
Es.
Buradalar buradalar. Hangarın üstündeler hepsi.
Oğlum arkadan yedim ya.
Oğlum iner inmez bayılmayın da bekleyin de.
Var arkadan geliyorum, Ali'ye doğru oynayacağım ya. Ali'nin orada lootlar var. Alacağım onu, öyle oynayacağım. Allah kahretmesin kanka.
Get your squad to the safe zone.
Bunlar nasıl lootlar?
Leave no one behind.
X M dört falan. Saçma salak lootlar oldu.
Ya bu çocuklar izlemiyorsa beni siksinler ya. Kimse görmemişti benim buraya geldim amına koyayım ya.
Kanka X M dört var elimde Ali. Ona göre. Sağda var, sağda var.
Türk o ekip.
Altında da biri yakın.
Stun yedi onlar.
Biri nak. Çadırın içinde. Sağında biri.
O ne lan?
Burada.
Hadi lan.
No forgiveness. Not the time to sit on your ass.
Kişi kaldı.
O Ninja Kaplumbağa mı kaldı?
Ne bir kişi, üç kişi.
Vur Ali sen. Sen vur Ali.
Hayır hayır. Ee, ikiydi de abi. O sola geçti.
Oğlum onlar üç ya.
Biri nak.
Yok yok.
İki miymiş?
otuz beş.
Wait to take what's yours.
İkiydi. Sağdaydı ya adam. Solda o adamın arkasında bekleyeni görünce üç zannettim.
otuz beşi bıraktım, elinize sağlık.
otuz beş güzel.
Ben crossbow'la oynayınca abi bırakırsın tabii.
Ha, siktir oradan.
<laughs>
Yanımda mıydın göt? Elimden mi tutuyordun?
Abi yanındaydım bu arada. Bir on kill yanındaydım bu arada.
yüz on, doksan dört ki güzel.
Sıfır şaka.
Kaç ki?
doksan dört totalde. yüz on dörtte elimination var.
Üh maşallah.
G G G G.
Üh maşallah. Üh maşallah. Lobiyi biz vurmuşuz amına koyayım.
Oğlum ben o yerde yatanı ben yerde yatan nak sandım lan.
Aa ben çekiyorum değil mi ya?
O yüzden bitirdim. Yoksa hiç dokunmazdım ona, otuz altı oldu.
Amına koyayım, lobiyi biz vurmuşuz abi. Son takım Türktü bu arada. O bana, bana pushlayanlar Türktü.
<laughs>
Last Dance o zaman.
Pakolar.
Pakolar Türktü. Aga demeyeceğim ortada.
Enti onların da eline sağlık.
otuz beş, yirmi bir, yirmi, on sekiz. Güzel. doksan dört kill güzel. Güzel maçtan ben aşırı keyif aldım maçtan. İyi, YouTube'a video çıktı. Atarım bunu.
Oğlum şu vuruş çok güzel oldu bak.
Abi ben bir yerde var ya üç üç takımı peş peşe vurdum, yan yanaydı.
Yine bir jenerik bir vuruş yaptım yine.
Vurdum bir sere, bir kere bir kere daha geldiler.